Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tıkla gelsin de ürünler sepete eklenmiyor ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Sepete ekle butonu ziyaretçilerin sepete ürün eklemesi ve ardından da ürünü satın almaya devam etmesinin ilk ve en önemli adımıdır. Eğer sepete eklemede sorun yaşıyorsanız uygulamayı mutlaka güncelleyin. Tıkla gelsin uygulamasını güncelleyin. Üyelik bilginizin doğru olduğundan ve konum ayarlarının yapılandırıldığından emin olun. Tüm bu işlemleri yaptığınız takdirde tıkla gelsin de sepete eklenmeme sorunundan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.